Ben bir arkadaşa eğitim verdim. Sonra bu arkadaş yeni geçmişti vitesli motora. Sonra bin iki yüz elli G S aldı. Ertesi gün teslim alacak. Bak dedim, şimdi bütün hareketleri yapabiliyorsun. Her şey çok güzel. Dönüşler bilmem neler. Kaptın diyorum işi. Yarın diyorum Borusan'a gideceksin. Oradan motoru teslim alacaksın. Önce motora oturacaksın. Diyeceksin ki aa ne kadar güzel ya, bayıldım, süper motor falan filan. Sonra orada bir yokuş var İstinye'de. Ve yokuşun sonunda ışıklar var. Dedim ki o ışıklara doğru geleceksin. Bakacaksın uzaktan kırmızı ışık yanıyor. Başlayacaksın dua etmeye. Allah'ım ne olur yeşil yansın, ne olur yeşil yansın. Yanmayacak. Geleceksin orada kırmızı ışıklarda duracaksın. Sonra stres başlayacak. Diyeceksin ki Allah'ım birazdan stop edeceğim herhalde. Ben nasıl kalkacağım buradan? Ne olacak falan derken yeşil yanacak, tak stop edeceksin. Stresin artmaya devam edecek. Sonra bir daha yeşil yanacak, bir daha stop edeceksin. Kornaları duyacaksın çünkü biraz ortaya yakın durmuşsun. Sonra terin daha çok boşalmaya başlayacak. İyice stres artacak. Bir yeşil daha bir stop derken diyeceksin ki bir saniye ya. Kenan Hoca bana ne demişti? Yapman gerekene odaklan. Çık şu